Arkadaşlar hello. <laughs> Hello değil, merhaba. Ee, bugün Akasya A V M'deyiz. Lego mağazasına geldik. Ee, burada kendi Legonuzu yapıyorsunuz. Biz de kendi Legomuzu yaptık bugün. Minnacık böyle tatlı bir şey. Ee, bence sevgiliyle yapılabilecek on numara aktivite. Arkadaşla da. Ya ben arkadaşımla yaptım. Fiyatı elli lira olmuş bu arada, haberiniz olsun. Bir sürü çeşit saç var. İşte vücut var. Biz yaptık birkaç bir şey. Bakalım onları da ekleyeceğim videoya.
Hangisi ne kadar oldu?
Saklamıyor.
İnci mor saçın olmasın mı?
Aşçı yap.
Bak bu da var.
Adamın suratı çok gıcık. Bu da sinirli ama tam ben. Aynı ben sinirli.
Ben bunu taşıyamıyorum. Düşmeyin ha.
Şef de yaptı.
Ben de yapacağım.
Baksana şuna. Tamam, şöyle kısa bir konuşma yapacağım. Bugün Lego'ya gittik. Ee, bence arkadaşlarla ve sevgiliyle yapılabilecek güzel aktivitelerden birisi. Tatlı bir hediye. Yani bana öyle bir hediye gelse ben çok mutlu olurdum. Ama gelmiyor. Neyse. Konumuz bu değil. Girişte hemen zaten merdiven var. Oradan aşağı iniyorsunuz. Sol tarafta Lego var. Oraya gidiyorsunuz. Çalışanlar o kadar güler yüzlüydü ki hiç dönüp bakmadılar bile. Oradan Lego'mu yapıp çalsam kimsenin haberi olmayacaktı bu arada.
Evet.
Ama ben iyi kalpli bir insan olduğum için yapmadım bunu. Sonuç olarak güzel bir aktiviteydi bence. Ee, çok tatlı minik karakterler yaptık. Bir deneyin derim. Bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.